Bu arada YouTube'da arkadaşlar içeriklerimi de kontrol edebilirsiniz. Beğeniyorsanız beğeni tuşlarına basarsanız en azından şöyle bir iki üç dakika izlerseniz, beğeni atarsanız, yorum bırakırsanız sevinirim. Yorumlara göre kendimi geliştiriyorum. Yorumları okuyorum, haberiniz olsun. Bazıları da yorum yapıyor. Neye yorum yaptığını bilmiyor. Kaçıyorlar. Aim açanlar direkt ban yiyor ama wallhack kolay kolay ban yemiyor. Yok yok, wallhack de yiyor ya.
Aynen abi. Böyle fazla yemiyor abi gene ya.
Ya o da oyunun.
Minimum.
Mesela dün bir tanesi e, dünkü yayında vardı değil mi Ahmet? Miramar'da yine Miramar'da bir tanesi açık açık hile kullanıyor.
Dünkü yayında abi. Hı.
Mutlaka görmüşsünüz.
O ama bayağı belli ediyordu abi o.
<laughs>
O bayağı belli ediyordu.
Ya öylelerine ne yapmak lazım bilmiyorum ki.
Demiş abi ben hileyle geziyorum diyordu adam.
İşin kötü yanı onu reportlayamadım ben ya. O zoruma gitti.
Kovaladıkça kaçan gibi abi. Sen, ö- sen oraya bakıyorsun, o öbür tarafa bakıyor.
Aynen. Oo, Kar doksan sekiz sandım ya. Gidelim mi? Hop, yallah lobiye.
Fark etmez ama şu an iyiyim ben.
Ne oluyor Hakkı? Ne oluyor Hakkı? U M P ile yargı dağıtmaya devam ediyor.
Bot, bot büyüsü abi ya.
Adam geliyor. Yallah lobiye.
Helal abi.
Abi U M P
Kankan olsun olmasın selam söyle.
aynen kankası yok lobiye. Red E aynen demiş. İyi yayınlar. Teşekkürler Yiğitcan. Hoş geldin bu arada. Ben gidiyorum abi.
Form up on me.
Motor kaç kişilik? Oo, dostum beni de atar mısın ileriye? Eyvallah.
Müsait yerde inecek var abi.
Abi çok hızlı gidiyor. Oha ya. Dur dur ben iniyorum ya. Bu ne ya? Adam aklını oynatmış.
<laughs>
Beni öldürecek ya.
Gel abi, abi sen de ben abi.
Kovaladıkça kaçan iki seviye yelek var.
Onlar gitti biz kaldık.
Oo. Önümüzde çatışma var.
Gel dayı bakalım şunlara, dağdan bakalım ya.
Hı? dört x var mı sende?
Gel dağdan bakalım. üç x var.
Bana bir
İnşallah.
Aynen
dört olsa önden
Tamam vururum ben.
ben de
vurmaya çalışırdım da. Şuraya bakayım ben, belki vardır ya.
Tamam sen bak, ben gideyim birkaç tane vurayım. Kill kasayım.
Birkaç tane vurayım. <laughs> <coughs> İddia oranla değil. Kendi oranınızı söyleyin. Kendinize göre konuşun.
Adamlar evde. Evdeler.
Aynen gördüm.
Geliyorum. Geliyorum dayı. Keşke ürkütmeseydiniz ya.
Oo. Abi adam güzel kar doksan sekiz kullanıyor abi.
Yolla lobiye.
Abi şunu al. Abi sen şunu al. Abi al onu kullan.
Aldım onu. Gel abi.
Abi onu kullan.
Abi üç x üç x keşke erkenden verseydin ya.
Ama adam güzel kar doksan sekiz kullandı abi ya.
Bekle, o, o, onun aklını alacağız bekle. beş elli altı var mı fazla Ahmet?
Siz gel abi, al abi.
Şurada şurada.
Enemies ahead!
Tamam.
altmış tane bıraktım abi.
Gönlüm ya kabadayı yargı dağıtmaya devam.
Don't rush, don't rush abi.
Don't rush yeah. Wait me guys. Mahmut abi hayırlı cumalar. Ee, Amasyalı neredesin sen ya? Oynayacağım dedin. Diğer oyun kayboldun. Hayırlı cumalar kardeşim. Lan nerede adam Hakkı? Sen kime ateş ediyorsun? Kime şekil yapıyordun öyle Hakkı, sen ben onu anlamadım.
Yargı modu.
Hı. Bakın bari bir iki tane ben ateş edeyim.
Silah tutukluk, silah tutukluluk yaptı abi.
<laughs> Bakalım ha, adamlarda neler var.
Tamam mı dayı, oldu mu? Toplayın şimdi, hadi bakayım benden size.
Yargını
Kar doksan sekiz alıyorum abi.
vallahi yani konuşturdu yani, silahı konuşturdu abi adam.
Alan yoksa.
Kar doksan sekiz fazla varsa ben de alabilirim ya. Yok mu?
İstersen vereyim abi.
Yok abi, oyna sen oyna. Ya dört x alayım ben ama. dört x nerede?
Attım abi ben bunu. Attım bir aldı galiba.
Tamam.
Ben şurada abi can fırlaması yaptım abi. <clears throat>
Ya vallahi Hakkı yani güzel.
Hoppala.
Tahmin.
Abi bu arada sekiz x çıktı. İsteyen varsa verebilirim.
Ben dört kullanabilirim, yeter bana dört. Yani havaya girdik yani, bu saatten sonra artık airdrop'a bile gidebiliriz.
Abi, abi de beş elli altı var. On altı.
Verebilirim. beş elli altı verebilirim. Bende var abi.
Bende fazla yok ya, altmış tane var.
Kim istiyordu beş elli altı?
altmış dokuz tane var. Yani çok az. Ee, airdrop attılar arkamıza.
yüz üç tane bıraktım.
Kalede bakalım olacakmış solda falan.
Araba. Araba abi.
Araba geliyor. Siz.
Arabayı patlatın abi.
Lan var ya, mermi kalmadı mermi. Adamlara şekil yaptık. Hakkı bunlar niye görmedi ya?
Aynen. İki şarjör attım. Durdular mı? Yok abi gitmiş.
Abi derbilerin artık dediğin gibi hiç tadı yok.
Neredeler abi?
Neyse gelin, dört kişilik araç var. Gel kovalayalım gel. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin olsun oynayalım hadi gel.
<laughs>
Gelin abi. İnanmıyor dostum. Dostum ben <coughs> iki x'de oynuyorum. Adam önümüzde. Tamam bin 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 tabelaymış. Bin. Tamam.
İki tane daha.
Tabela olan ne ta iki tane yemesin.
Tabela mı abi?
<laughs>
Abi ben hit vurdum.
Tamam.
Ama abi çarpı işareti çıktı.
Senin uykun geldi anlaşıldı.
Beyaz çarpı işareti çıktı abi.
Mahmut abi askere gideceğim Allah'ın izniyle. İnşallah geri dönebilsem eve bilgisayarı alıp ikimiz ömür boyu oynarız, söz veriyorum. Eyvallah kardeşim benim. Allah hayırlı tezkereler versin inşallah. Şimdiden gittiğin gibi gelirsin inşallah ya.
İki gündür uyumuyorum.
<coughs> Uykun var senin, uykun kesinlikle.
İki gündür uyumuyorum abi.
Enemies ahead!
Komando.
Nedense arabada durmadan atlayanlara hayranım ben ya. Enerji çiçeği dolu burası ya.
Aynen abi. yedi altmış iki var, A K var isteyen varsa.
yedi altmış iki var fazladan bende. Şuraya gidelim mi aracımızı aldıktan sonra?
Enemies ahead!
Araç, e, Aziz aracı getirsene.
Gidelim abi. Abi.
Amasyalı, Amasyalı. Bırak abi bana. Eyvallah. Ahmet, Hakkı. Arabaya geldik, sen daha neredesin ya?
Ha, buradayım abi. Hakkı abi bu sefer de sen gelmiyorsun ya.
Yani
Enemies ahead!
yani
Hokus pokus.
Onları oyala.
Aynen abi.
Bir kişiler, iki kişiler sandım ben ya.
Biri üst katta abi.
Yok edici iyi çaldın ha.
Üst katta. Bu evin üst katında.
İşte evde var.
Tamam bekle, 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 bombalıyor. Bekle, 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 bombalıyor. Bomba attım.
Aşağı geldi abi.
Bizi patates. Araba, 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 araba.
Önce sonra.
Enemies ahead!
Şu yönde.
Enemies ahead!
Aynen abi.
Şuraya gitti.
Gitti. Aynen dağın arkasına geçti abi.
Enemies ahead!
Aynen, aynen. Onlar geziyor şu anda. Fazla hareketsiz duran ölür, haberiniz olsun. Uzatma şarjör isteyen var mı? Otomatik.
Bana sadece kompansatör lazım şu an ya.
Adam, adamı gördüm.
Enemies ahead!
Adam burada.
Enemies ahead!
Tek başına hatta.
Araba geldi.
Ara, araba geliyor. Araba geliyor soldan.
Altta. Altta abi. Şurada.
Enemies ahead!
Buradaki adam sıkıştı ama.
Enemies ahead!
Evin içinde mi?
Evet evet, evin içinde.
Gördüm ha.
Hakkı onu oradan vurabilirsin sen ya bence.
Çıkartırsa ölür abi kafasını. Çıkarttı an headshot yiyecek.
Ben oradan vuracağım bunu ya.
Eğim, eğim sağlık şu an abi.
Bir santimden vuruyorum. Vurdum bir tane, haberiniz olsun.
Aynen abi.
Yattı yere yattı bu sefer adam.
Abi ben rushlıyorum. Ben onu yok edeyim de geleyim abi.
Yemedi.
Siz abi oradan sıkın.
Adam benim yanımda. Adamlar benim. Lan siz misiniz? Biri bayıldı.
Yavaş olun abi, adamlar öldü. Ahmet ona dikkat et.
Tamamdır abi. Adam nasıl görüyor abi ya?
Nerede adam?
Adam araban arabadan tarafta abi.
Tamam alacağız onu. Yavaş. Sakin ol, alacağız.
Adam bildiğimiz abi direkt üstüme atladı. Sisin içindeydim.
Abi bir dakika, adam son adam son adam bir dakika.
Üstüme atladı.
Enemies ahead.
Son adam abi o arabasının yanında.
Arabanın yanında mı şu an, kulübenin içinde mi?
Aynen abi. A- Kulübenin arkasındaydı, arabasının yanındaydı abi.
Tamam abi.
Araba arabanın lastiklerine sıkın abi önce ya.
Dur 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 bekle. Bekle Hakkı beraber. Hakkı beraber şey üç numara nerede? üç numara gel. Adam tek başına.
Geliyor abi arkanızda. Rushlayın abi ya. Hepiniz öldürecek değil ya. Dikkatli olun abi.
Bence bu kulübenin içinde bu.
A K'si var.
Kulübenin arkasında, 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 kulübenin arkasında.
Arkasındaydı abi en son.
Adamı gördüm. Gördüm. İşte budur be.
Win.
Hayırlı olsun arkadaşlar. Yallah lobiye.
Allah'ım bir.
Killer. Aleykümselam, hoş geldin. Sefalar getirdin kardeşim. İkinci oyunda Sanhok Bootcamp yapıldığında biraz heyecan yayın. Kardeşim çık <coughs> çıkabiliriz ya. <coughs> Yayını kapatacağım. Yani Hakkı Reis win dedi. Win'i aldı adam ya.
Aynen abi. Son adamı da öldürdü.
Son adamı çalma çaldı aslında.
İyiydi abi ya. <laughs> O da doğru abi. Herkes çıkarken demek ki adam öldürecek son mermi Hakkı abiden çıktı. Yayını kapatacak mısın abi?
Abi birazdan kapatayım ya.
Yoksa oynamaya devam mı? Tamamdır.
Tebrik.